SolidWorks'un 2012 yeniliklerinin simülasyon için olan yeniliklerimizden bir tanesi de akışkanlar mekaniği dalında geldi. Akışkanlar mekaniğinde artık belli bir farklı elementten oluşan akışkanın akış içerisinde nereye gidebileceğini Tracer Studies yardımıyla görüntüleyebiliyoruz. Örneğin bu şekilde bir mutfağımız var ve mutfakta konsol önünde görmüş olduğumuz fırında yanmakta olan bir gaz var. Ve bu gazın biz Tracer Study'nin içerisine girip karbon dioksit olduğunu, karbon monoksit olduğunu tarif edebiliyor. Ve bu karbon monoksitin akışkan analizi içerisinde nasıl bir davranış göstereceğini, nereye gideceğini, ortamdan uzaklaştırıp uzaklaştıramayacağımızı görme şansını bize veriyor. Bakınız, görmüş olduğunuz gibi fırınımızı seçtik ankastre şekilde ve dedik ki 0,2 debi ile buradan karbon monoksit çıkışı gerçekleşsin. HVAC modülünde kullanabildiğimiz bu yetenek ile biz odanın içerisindeki karbon monoksitin nasıl gittiğini, nasıl davrandığını, havayı ayrı şekilde görüp karbon monoksiti ayrı şekilde görerek görüntüleyebiliyoruz. Bu da bizim için, özellikle hava kalitesini inceleyen mühendisler için çok çok önemli bir veri olarak karşımıza geliyor. Bakınız, bir kesit almak istiyoruz dediğimiz zaman default olarak seçebileceğimiz seçeneklerin arasında karbon monoksit seçeneğiyle karbon monoksitin kütle oranı da karşımıza gelerek bunu görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde baktığımız zaman odanın içerisinde karbon monoksit hangi bölümlere sirayet etmiş, dolayısıyla neredeki insanları rahatsız etmiş, bunları görebiliyoruz. Diğer taraftan eğer arzu edersek farklı study'lerle de bunu görüntülememiz mümkün. Örneğin bakınız, üst taraftaki havalandırmayı 2'ye çıkartalım. Ve üst taraftaki havalandırmayı 2'ye çıkarttıktan sonra bunun için çalıştığımız analizi görüntüleyelim. Böylece karbon monoksit miktarını Tracer Study'mizde aynen göster deyip dörtte birine kadar azaltıp azaltamadığımızı bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Bakın, sıcaklığı da ayrı şekilde gösterip karbon monoksit dağılımını da ayrı şekilde görebiliyoruz. Artık Flow Simulation 2011 HVAC modülü yardımıyla bizlere bunları gösterebiliyor. Diğer taraftan skalamızla ilgili de bir takım yeniliklerimiz var. Skaladaki aralıkları azaltmak istersek bunu azaltabiliyoruz. Kaç tane aralık görmek istersek üzerine sağ tıklayıp gösterdiğimiz aralık sayısını değiştirebiliyoruz. Arkasından skalada farklı renkleri kullanmamız mümkün. Çünkü zaman zaman kesit alıyoruz. Örneğin de akım çizgilerini gösteriyoruz. Bunları birbirinden farklı renklerle göstermek çok çok mümkün. Bakınız, akım çizgilerini de görüntüleyelim. Akım çizgilerinde de şöyle bir görüntüleme faydamız var. İlgili Renke tıkladığımızda program onu bize highlight ediyor. Renkleri farklı olduğu için artık akım çizgileriyle kesitleri birbirlerine karıştırmıyoruz. Ve diğer taraftan eğer arzu edersek akım çizgileri normalde eskiden her yerde görürken artık sadece belli bir bölgede crop yaparak akım çizgilerini sadece şu bölgedeki şeklini görmek istiyorum diye de tarif edebiliyoruz. Böyle olunca her taraftaki akım çizgisi gözümüze gelmiyor ve özellikle bakmak istediğimiz yere daha rahat şekilde bakınız görüntüleyebiliyoruz. Akışkanlar mekaniğindeki bu yeni özelliğimiz HVAC modülüne sahip olan müşterilerimiz artık karbon monoksit gibi gazların akış içerisinde nasıl dağıldığını 2012 versiyonu ile birlikte görüntüleyebilecekler.